Erkek evladım var. Bunu bedelli olarak askere gönderebilir miyim? Asgari ücretle.
Asgari ücret yirmi sekiz bin lirayken üç yüz bin lira askerliğe mi verilecek?
Oğullarım askeri yaptı geldi. Yani imkanım yok, gönderemezdik.
Ben göndermem. Hayatın gerçek anlamda şartlarını öğrensin, oranın da atmosferini yaşasın isterim.
Bedelli askerlik ücreti üç yüz otuz üç bin seksen dokuz liraya yükseldi. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani gitmek isteyenlere şu anda tabii ki zor. Ciddi bir sermaye gerektiriyor. altı ay gidip orada zaman geçirmektense insanlar şu an üç yüz elli yuvarlak üç yüz elli bin lirayı vermeyi reva görüyorlar. Umarım verebilirler. Herkesin Allah yardımcısı olsun. Zor bir süreçten geçiyoruz. Biz yaptık aynen zamanında, ilk çıktığı zaman yapmıştık. Ama şu an gidecek olsak üç yüz elli bin lira yuvarlak gerçekten büyük bir rakam. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ne diyelim yani, zor.
Vallahi hiç iyi değerlendirmiyorum şu anda. <laughs> Tabii ki fazla. Çünkü maaşlara çok az zam, bunlara çok fazla. Parası olana mantıklı, parası olmayana mantıklı değil. Bizimki gibi insanlara mantıklı değil. Altı ay gitmeli tabii ki. Ben o kadar parayı veremem. Gücüm olsa veririm, gücüm yok ama.
Gitmeyi düşünmüyoruz ya vatan görevi. O kadar para da verilmez. Bence. Giderdim yüz bin lira olsa. Bence de yüz bin liradan fazla olmamalı. Çok abartı şu an. üç yüz bin lira şu an normal para değil bu şeyde. Ekonomide diyelim. Asgari ücret yirmi sekiz bin lirayken üç yüz bin lira askerliğe mi verilecek? altı ay gideceğiz adam.
Vallahi nasıl değerlendireyim ki işte şu ortama göre. Çok pahalıdır. Oğullarım askeri yaptı geldi. Yani imkanım yok, gönderemezdik. En fazla yüz elli iki yüz demem lazım ya. İşte ortalık gördüğün gibi aynı. Her şey pahalı olduğu için o da yükseldi herhalde. Değil canım, orantılı olur mu ya? Şu ortamda her şey pahalı olduğu yerde orantılı değildir yani. Bence de yapsına gelsin, yapacak bir şey yok.
üç yüz otuz üç bin oldu bedelli askerlik. Ben göndermem. Hayatın gerçek anlamda şartlarını öğrensin, oranın da atmosferini e, yaşasın isterim. Çünkü e, biz gittik yaptık, e, çok şey kattı. Ben kısa dönem yaptım. E, paralı da yapabilirdim ama o altı ay, ben benim zamanımda altı aydı. Hani o atmosferi gördüm, o da bana hayata dair çok şey kattı. Farklı insanları tanıdık, ne bileyim e, disiplini nasıl olduğunu, hizmet aşkı, birçok şeyin orada farkındalığına vardık. Ben oğullarım, iki tane oğlum var. İkisini de gönderirim. Bedelli göndermem.
Bedelli askerlik şu an fiyatı üç yüz otuz üç bin T L olarak açıklandı sanırsam. Aslına bakarsak yüksek bir rakam ama ticaretle uğraşanlar için eğer ki onu amortisman edebiliyorsa bence güzel bir rakam. Ben üç dört yıl önce gitmiştim. E, gittiğimde seksen bin T L'ydi. Gene e, enflasyona baktığımız oranlarda gene çok bir yükselişte değil ama yine bir normal bir kesim anlamında baktığımızda iyi bir fiyatlandırmaya giriyor. Ekonomiyi evet zorluyor, yani şu asgari ücret döneminde, geçim döneminde işin aslına baktığımızda yüksek bir rakam ama inşallah ödenilebilecek bir pozisyona gelir. Hayırlısı olsun diyelim.
Ben bu konuyu iyi değerlendirmiyorum. Asgari ücret yirmi sekiz lira olup emekli maaşı da on sekiz lira olunca e, nasıl bedeli üç bin lira oluyor? O ha üç bin otuz üç bin lira oluyor. <laughs> Tamam, dediğiniz gibi olsun. O bizler için değil.
Milletvekilleri kendi çocukları için yapıyor onu. Ben bir asgari ücretli olarak o fiyata çocuğum, tek ço- erkek evladım var. Bunu bedelli olarak askere gönderebilir miyim? Asgari ücretle. Bir de benim eşim e, özürlü. Yani bunun cevabını ben değil, büyük insanların vermesi gerekiyor.
Sağlığı, sıhhati yerindeyse, durumları iyiyse vatan için, millet için, bayrak için askerlik vazifelerini yapmalarını tavsiye ederim. Ben yetmiş dört gazisiyim. Burada paraşütçü komandoydum. yetmiş dörtte uçakla gidip paraşütle Rumların ortasına inenlerdenim. Paraşütüm on sekiz yirmi yerinden kurşun yedi. Benim bacağımı hafif bir sıyırmış, haberim olmadı. Bir fiil bir ikinci harekata katıldım. Vatan, millet, bayrak için canımız feda. Onlara da tavsiye ederim. Para ikinci planda kalır. Vatanı vazifelerini yapsınlar.
Fiyat çok yüksek gerçekten. Günümüzde de okuma oranı arttığı için erkekler genellikle bedel askerlik yapmayı tercih ediyor. Eskisi kadar altı ay uzun yapan kalmadı. Fiyat aşırı derecede pahalı. Yani devletin bir şekilde bir şey yapması gerekiyor bu duruma. Hani yüksek bir fiyat düşünülmesi gerekiyor da yani derdimizi kime anlatacağız, derdimizi kim anlayacak bilmiyoruz. Yani en yakın zamanda belki sesimizi duyan olur. Biraz daha düşük fiyatlara çekilebilir.